Bunun ne işi var lan burada?
Sen de mi bu işin içindesin lan?
Hangi işin?
Hıdır abi almışlar.
Benim meselem farklı. Bana racon kesmeye kalktılar. Raconun kralını keseceğim onlara.
Sıranı bekle lan.
Hıdır abi! Kafacılar dışarı çıkın lan!
Demek geldiniz.
Davete icabet etmek düşer dedik. Nedir lan mevzunuz?
Siz bizim işimizi mahvettiniz. Mallarımızı dağıtacak kuryeleri toplattınız. Bizden habersiz piyasaya mal sürmeye kalktınız. Bu işler sizlik değil yetimler.
Uyuşturucu ticaretinizle ilgilenmiyorum. Hıdır abi nerede?
Eşref, niye geldim ben halledecektim.
Dertleri benimle. Senlik bir şey yok Hıdır abi.
Senlik olan her şey benlik. Biz yetimleriz. Birbirimizi kollarız, koruruz.
Beyler, siz kime bulaştığınızın farkında mısınız? Ulan biz yetimleriz. Sizden evvel gidenler bizi iyi tanır.
Bugün buraya geldiniz. Çünkü biz gelmenizi istedik. Buradan iki türlü çıkarsınız. Ya işlerimize karışmayıp bize biat edeceksiniz ya da burada öleceksiniz. Bir karar verin. Biat mı edeceksiniz yoksa ölecek misiniz?
Herifler bizi tuzağa düşürmüş.
Fark eder mi lan?
Etmez.
İkiniz de ölürsünüz.
Bu savaşın sonunda ya Eşref Kadir'i vuracak ya Kadir Eşref'i. Belki ikisi birden ölecek.
Buradan canlı çıkmak istiyorsak çarpışmalıyız. Birlikte.
Ölmekten bu kadar mı korkuyorsun Eşref?
Birisi seni benden önce öldürecek diye bütün endişem.
Vallahi seni kim gebertirse gebertsin. Allah ondan razı olsun. Umurumda değil.
Ulan yetimlere meydan okuyor herifler. Yoldan çıkmış olsan da sen de bir yetimsin.
Ne konuşuyorsunuz lan orada bıdır bıdır? Karar verdiniz mi?
Anlaşabiliriz.
Ulan yine mi lan? Yine mi lan?
Eğer gelip elimizi öpüp af dilerseniz.
Ne diyor lan bunlar?
Eşref son kez eski günlerdeki gibi mi?
Son kez.
Siz hepiniz!
Yetimler tek lan!